Yanaşmayan biriyle ne kadar dayanabilirsin?
Bir ay, bir ay bile sürmez herhalde.
Bir süre veremem ama bir zamana kadar e, dayanabilirim.
Bir zaman ne? Bir zaman ne? Mesela ben bir ay diyorum. Bir erkek gerçekten sadece cinsellik peşinde koşuyorsa ilk otuz gün cinsellikten uzak durun, adam uzaklaşacaktır.
Direkt dürüst cevap vereceğim. Hiç sağa sola savurmayacağım. Dayanamam. Karşındaki kişinin beni ne kadar cezbettiğine göre değişir. Ama ortalama bir cevap vermem gerekirse muhtemelen bir hafta derdim.
Bir hafta. Adam ne kadar sabırsız ya. Ya inanıyorum da yani şimdi arkadaşım biz ne yaşamışız peki ya? Biz aylarca beklediğimiz oldu hiç böyle şeyler yaşamadan. Adamlarda olay bir haftaya kadar düşmüş. İnanamıyorum.
Gider ya, uzun gider aslında. Yani herkesin sonuçta bunu seveceği gibi bir, bir şey yok yani. altı ay dayanabilirim.
<laughs> Bir dakika. Adam diyor ki herkes cinsellik sevmek zorunda değil dedi biraz önce. Yani herkes buna mecbur değil dedi. Bu bambaşka bir bakış açısı.
Seviyorsam cinsellik benim için önemli değil. Yani seviyorsam nereye kadar gittiyse gider.
Burada ne var biliyor musunuz? Tahir var. Yani gerçekten harbi bir adam. O kadar net konuşuyor ki. Diyor ki seviyorsam sonsuzluğa kadar da beklerim.
O kişinin düşünce yapılarına, zekasına göre değişir.
Hiç, hiç inandırıcı değil.
Maksimum ne kadar dayanabilirsin?
Maksimum mu? Bir ay. <laughs> Bir ay no fap yani maksimum.
iki yüz sene.
O kadar bekler misin gerçek?
Yani olmuş ki bazı şeyler söylüyor.